Merhaba, bu videoyu bir öğretmen arkadaşımın sorusuna yönelik çekiyorum. Ee, Zoom'da tek başımıza konferans yapıyormuş gibi ders anlatım videosu çekebilir miyiz diye sordu hocam. Ee, oluyormuş. Onu nasıl yapılacağını anlatacağım, göstereceğim. Öncelikle bu Zoom'u açalım. Bu şekilde açtım Zoom'u. Şuradan yeni e, toplantı butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bağlanıyor. Sesle bağlan dedim. Şu an benim kameram bu kayıtta kullanıldığı için burada kullanılmıyor. Öyle bir durum var. Şu alttan e, bu bilgisayarda kayıt et diye bir seçenek var. Ya da bunun yerine Alt ya da R'ye basabiliyormuşsunuz. Alt R yapıyorsunuz. Onu seçiyoruz. Kayda başlıyoruz. Şimdi benim videom olduğu için videom çıkmayacak. Onu bir söyleyelim öncelikle. Sonra diyelim ki e, ne diyelim işte ekranımızı paylaştırdık diyelim komple. Şöyle ekranımı kaydedeyim. Ee, şöyle bir uygulamamız var. Whiteboard. Bunu da mesela böyle çizdiniz ettiniz. Bu şekilde dersi anlatabiliyorsunuz. Şu benim videom burada gördüğünüz. Şu anda e, ekran ne diyelim ekran diyelim ama webcam kullanıldığı için burası çalışmıyor. Kayıtta kullanıyorum ben. Siz altta görüyorsunuz. E, siz de burada görünecek. E, bunu bu şekilde böyle ders anlatımı gibi anlatabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Tekrar işimiz bittiği zaman paylaşımı durdur diyebiliriz. Ya da bu paylaşımdan isterseniz bir whiteboard açıp buradaki Zoom'un whiteboard'unu açıp bunun üzerine de anlatım yapabilirsiniz. Bu şekilde Zoom'un whiteboard'u. Bence bu Microsoft Whiteboard daha kullanışlı bir program bu arada. Onu kullanmayı tercih ediyorum ben. Bununla işiniz bittiği zaman da Stop Share diyoruz buradan. Şu aşağıdan isterseniz e, buradaki kaydı durdurun. İsterseniz duraklatın. Diyelim ki mola verdiniz vesaire. Buradan pause kısmıyla duraklatabilirsiniz. İsterseniz stop diyebilirsiniz. E, tamamen durdurabilirsiniz. İsterseniz de bu e, toplantıyı kapattığınız zaman, Zoom meeting'i kapattığınız zaman dosyayı da kapatıp kaydediyor. Ben buradan durdurayım yine. Bunu da kaydedelim. Kapatıyorum. Şimdi kayıt yapılan yeri bulacağım. Ha, burada bir dönüşüm işlemi yapıyor bu arada bittikten sonra. Ne kadar uzun çektiyseniz ona göre ee, öyle bir o kadar uzunlukta sürüyor diyelim. Şu an dönüştürmeyi tamamladı. Hı. Tamamladıktan sonra klasörü otomatik açıyor zaten. Şu sadece ses, sesi içeren dosya audio only yazıyor.
Şöyle büyütelim bunları birazcık. Şu playback yazan e, bu dosyanın birden fazla parçaya bölünmesi e, yaşanıyor bazen. Uzarsa eğer buna basarsanız hepsi açılıyor. Bu da bizim dosyamız. Şu an herhalde bir iki dakikalık bir kayıt yaptık.
Onu seçiyoruz.
Bir buçuk dakikalık yapmışız.
Kayda başlıyoruz.
Bu şekilde
Şimdi benim videom olduğu için videom çıkmayacak. Onu bir söyleyelim öncelikle.
sesimi kapatayım ya yankı, yankı yapmasın.
Sonra diyelim ki ee, ne diyelim işte ekranımızı paylaştırdık diyelim komple.
Bir kere açılmış pardon. Ha, videomuzu da açtık. Ekran paylaşımı göründükten sonra burada görüyorsunuz. Ee, bu ekran paylaşımında ekrandaki bütün görüntüleri kaydetmiş. Buradan görebiliyorsunuz. Sesiyle beraber bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Yapabilirsiniz bu şekilde. Zoom'un whiteboard'u.
Kayıt yapıp kullanabilirsiniz.
Bence bu Microsoft Whiteboard daha
Bu şekilde ders anlatımlarında ders anlatım videolarınızı bu şekilde çekebilirsiniz istiyorsanız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olabilirsiniz isterseniz. Ee, bu şekilde genellikle teknoloji ve eğitim ağırlıklı videolar çekiyorum. Ee, beğenirseniz, abone olursanız sevinirim.